Bayram kahvaltısı dediğin göze de hitap eder, mideye de, vicdana da. Ama ipin ucunu kaçırırsan gün boyu toparlayamazsın. Bayram sabahı üç ana şeye dikkat et. bir. Protein. Yumurta, peynir olmazsa olmaz. iki. Karbonhidrat dengesi. Hem ekmek, hem börek, hem de reçel. Bunlar birlikte değil. Ya ya olmalı. üç. Sebze ekle. Salatalık, roka, domates gibi yeşillikler mideyi rahatlatır, dengeyi sağlar. Ve tabi çayına şeker atma. Tatlı sofrada zaten seni bekliyor. Bayram kahvaltısı bir seremoni ama ipleri sen tut. Dengeli başla, keyifle devam et. Takip et, sırada bayram sonrası toparlanma günü var.